Herkese merhabalar. Kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Şimdi yine böyle arabadayım ve yanımda annem. Şöyle göstereyim.
Merhaba.
Arkada Kaduş. Biz böyle hazırlandık. Sabah erkenden çıktık. Şimdi benim bir işim var. İş yeriyle ilgili bir görüşmeye gidiyoruz. Yani annemle birlikte. O görüşmeyi hallettikten sonra çıkacağız. Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra bir A V M'ye uğrayacağız ve bunlar için çok az vaktimiz var. Çünkü eve dönüp işlerimiz var. İşlerimizi yapmamız lazım. Bugün günlerden Arife. Arife günündeyiz. Yarın bayram. O yüzden de son hazırlıkları yetiştirmemiz gerekiyor. Böyle bol koşturmacalı bir gün olacak. Şimdi biz çıkalım, bir gidelim, işimizi halledelim. Sonra kahvaltıda görüşürüz. Şimdi kahvaltı için geldik, işimizi hallettik. Şöyle Derebahçe restoranta geldik. Kaymadan gelin anne. Yerler ıslak. Aşağıda şelale var. Şelalenin aşağıya doğru şelalenin yanına ineceğiz. Şöyle çok güzel bir yer burası. Ben daha önce birkaç kez gelmiştim ama annemle Kaduş ilk defa geliyor. Beğendiniz mi anne?
Evet, çok güzel. Baksana. Harika bir yere benziyor. Aa, derin mi?
Hı hı, derenin, derenin dibine kadar ineceğiz şimdi. Şimdi şöyle aşağıda e, şelale kenarında, yani dere kenarında, şelale nereden çıktıysa bir yer bulup oturalım. Sonra size çekerim tekrardan. Evet, şimdi biz masaya oturduk. Şöyle. Şöyle oturduk. Şurası da şöyle. Evet, su sesiyle, böyle suyun güzel sesiyle birlikte kahvaltı yapacağız. Biz şöyle şimdi gözleme söyledik. Biraz da patates söyledik ama <laughs> gözleme gelene kadar patatesleri yedik. Şöyle demlik çayımız da var. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Daha sonra tekrar görüşürüz.
Evet.
Biz şimdi geldik. Ee, nereye? A V M'ye geldik. Arabanın temizlenmesi gerekiyordu. Arabayı yıkamaya bıraktım. Orada biz de biraz gezeriz. Sonra işimiz bittiğinde de eve geçeriz artık. Çünkü evde de bayağı işlerimiz var. Şimdi A V M'deyiz. Evet. Carrefour A V M'nin e, L C V Home kısmına ayrıyeten home mağazası açılmış. Bayağı büyük. Çok güzel ürünler var. Şöyle şunlara bayıldım. Gerçekten şu önlük de çok güzel. Şöyle.
Hmm. Çok güzel şeyler var gerçekten. Hmm. on beş lira çok da güzel. Şuna bir bakacağım. Anneme sorayım bakalım alalım derse onu alırız, olmadı. Belki başka modellerini de buluruz. Şu an geziyoruz. Hmm, neyse ben buraya bir gezeyim. Sonra devam ederiz. Şimdi eve geldik. Ee, hızlı bir şekilde şimdi size aldıklarımı göstereyim. Sonra e, birkaç hazırlığımız var. Onları yapmamız lazım. Mutfağa gireceğiz hemen. Annem işte cevizli lokum yapacak. Ben de akşam köye gittiğimizde işte çayın yanına yemeğe böyle kek, kurabiye yapabilirsem, yetiştirebilirsem onlardan yapacağım. Hemen dedim hızlı bir şekilde aldıklarımı göstereyim. Öyle bugün Arife. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Muhtemelen siz bu videoyu biraz geç izleyebilirsiniz ama olsun. Buradan ben herkesin bayramını kutluyorum. Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Allah kurban kesebilen herkesin kurbanını kabul eylesin inşallah. Öyle şimdi hemen aldıklarımı göstereyim. Sonra hemen mutfağa gireyim. Hatta ceviz lokumu eğer çekebilirsem, işe gitmek zorunda kalmazsam size çekeceğim. Şimdi ben ne aldım? Şöyle yine bir gözlük silme şey aldım, mendil aldım. Bunları çok kullanıyoruz biz. Şöyle Maybelline'in kırmızı rujunu, bunu Kaduş aldı aslında kendine. Ben bugün Essence markasının böyle işte e, ma, e, Essence markasının ürünlerini çok duymuştum. Yani herkes çok methediyor. Benim kullandığım e, Rimmel'de çok uçmuş biraz fiyatı ama Essence'de çok duymuştum. O yüzden alayım dedim. Annemle şöyle birer tane aldık, yine birlikte kullanırız diye. Bir şunu aldık. İnşallah güzeldir. Yani çünkü herkes çok methediyor. Bir de şu rengini aldım. Bir de şöyle. Neymiş bu numarası? dört yüz bir. Netlemedi. dört yüz bir numaralı şu şeyi aldım. Rujunu aldım. Bakacağım nasıl, güzel mi diye. Sonra şöyle bir göz kalemi. Bu ne? Bu da L'Oreal Paris'in asansörlü göz, siyah göz kalemi. Bu da Kaduş aldı kendine. Şu da yine Essence'in dudak kalemi. Onun dışında şöyle sticker aldım. Bunlar e, ojenin üstünde tırnak stickerlarından. Olursa yapabilirsem yaparım diye. Sonra şu duş jelleri indirime girmişti. yirmi yedi liraya düşüyordu alışverişte. İki tane de bunları aldım. Watsons'tan bu kadar alışverişim. Sonra bir de tabii Waikiki'ye uğradık. Hatta çekmiştim size de çok güzel ürünler var diye.
Şimdi bayram için şöyle bir kot elbise aldım kendime. Şöyle altı daha böyle bol iniyor. Böyle bir elbise aldım. Belki giyerim bayramda. Yani bayram için aldım ama bir kombinim daha var. Ya onu ya bunu giyeceğim. Bakalım. Başka ne aldık? Şöyle evin erkeklerine çorap. <laughs> Hiçbir şey kendileri almıyorlar. Hep biz alıyoruz. Hep bizden çıkıyor bu para. <laughs> Duysunlar buradan hepsi. Sonra annem şöyle bir banyo fırçasıymış. Ne olduğunu da bilmiyoruz ama alıp <laughs> deneyelim dedik bakalım. <laughs> Duramadık böyle ilginç olan her şeyi aldığımız için. Bunu aldık. Sonra şimdi altı tane bardak aldım. Ama bunları hepsini açmayayım. Şöyle şundan fincan daha doğrusu. Bundan üç tane. Bir de bunun pembesi var. O da şu. Şöyle. Bundan da üç tane. Yani üç üç bunları şu şekilde takım yaptım. Çok hoşuma gitti. Renkleri gerçekten çok güzel. Şu an burada böyle çok hoş, yani tam net çıkmıyor rengi. Ama çok güzel. Bir de pembe benim rengim. Başka da bir şey almadım herhalde. Yok, bu kadar. Bunları aldık, böyle arabaya bekliyorduk yıkanmasını. O arada dışta alışverişleri de yaptık. Alışveriş kısmında her şey hazır. Bir bayram şekerinden emin, emin değiliz. Evde var mı yok mu? Yoksa da artık onu da artık hallederiz. Öyle, şimdi biz mutfağa girelim. Biraz dinleniriz herhalde. Mutfağa gireriz. Benim de işe gitmek için sadece üç saatim var. Bu üç saat içinde biraz dinlenip ondan sonra mutfağa girmem lazım. E, kektir işte, kurabiyedir, yetiştirebildiğimi yaparım. Sonra işe giderim. Akşam işten çıktıktan sonra da valizimi falan hazırlarım. Sonra zaten yola çıkacağız. Öyle. Şimdi biz mutfağa geçelim. Mutfakta görüşürüz. Evet, biz mutfağa girdik. Ben şöyle hemen kekimi çırptım. Yine portakallı kek çırptım. Şimdi iki kalıp kullanacağız. İki ölçü yaptım çünkü. İlk akşam kalabalığız, yetmez tek ölçü diye. Şimdi bir şu kalıbı kullanacağız. Bunu annem yağladı. Şimdi buna dökeceğim yarısını. Yarısını da sonra kakaolayıp sonra şu silikon kaba dökeceğiz. Yani şöyle sosluklu var ama şu an üstüne sos yapacak vaktim yok. O yüzden bunu kullanmayacağım. Şimdi bunu yarısını buna dökelim, yarısına kakaolayalım. Sonra fırını açtım, zaten ısınıyor. Hemen fırına atalım. Bir taraftan da bunun portakal şerbetini kaynatacağım. Öyle çok nefes nefese konuşuyorum çünkü çok vaktim yok, böyle hızlı hızlı. Şimdi ben bunları kalıba dökeyim, sonra görüşürüz. Evet, şimdi yarısını böyle sade, yarısına kakao yaptım. Bunun içine denemek için biraz da Nescafe attım bakalım. Bir hemen böyle bir tatlı kaşığı kadar kahve kokusu gelsin diye. Şimdi keklerim hazır. Bunları fırına atayım. Bakalım nasıl çıkacak, ben de merakla bekliyorum. Bunları atayım. Ay sonra annem de galiba sanırım şeye başlayacak. Cevizli lokuma. Şimdi e, cevizli lokum yapımına başlayacağız. Daha doğrusu annem yapacak. Annem verecek size tarifi. Şurada maya kabarttı annem.
Böyle e, kuru toz mayayı kabarttım dört tane. Unum çok olduğu için dört paketi kabarttım. Bu unu da eledim. Tuzunu da attım içine. O tuzundan da karıştırıp şimdi mayayı dökeceğim. Sonra sütünü döküp yoğurmaya devam edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel olur size de sunduğumuz. Daha da güzel olur.
O süt mü?
Evet, ılık süt bu. Ilındırdım. Mayanı da kaşıkta falan kalan mayaları da alıyorum. Onu da döküyorum. Sonra senden yetmezse oradan kombiden sıcak su alacağım.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım, yoğurmaya başlıyoruz. Evet, ben şimdi hamurun sonuna geldim. Az az su vere vere hamuru bu şekilde yoğurduk. Şimdi bunu böyle toparlayacağız hamuru artık. Hiç suyu kalmayasına kadar yoğurdum. Suyu varsa da böyle yumruk ata ata toplamam lazım. Mesela burada suyu var. Koptu geliyor hamur. O suyunu aldırtmam lazım ki güzel hamur olsun. Şimdi örteceğim, saracağım. Bunun artık kabarmasını bekleyeceğiz. Kabardığı zaman da cevizle halledip fırına atacağız. Cevizleyeceğiz.
Şimdi bunu sarıyoruz ve kabarmasını bekliyoruz.
Evet. Evet. Şu ellerimi yıkayayım.
Sonra devam ederiz. Dinlenmeye attık. Şimdi benim keklerim fırından çıktı. Şu çok güzel çıktı ama bu <laughs> maalesef silikon kabın e, azizliğine uğradım. Bu böyle çıktı. Yapacak bir şey yok. Yarısı kalıpta kaldı. Yani yapacağım hiçbir şey yok şu an. Mecburen o da öyle olacak. Şimdi burada e, sosumu yapmıştım portakal suyuyla şekerle. Portakal sıktım, portakal suyunu şekerle kaynattım. Şimdi bunu böyle sıcakken şöyle üstüne gezdiriyorum. İçine çeksin bu. Oo, bayılıyorum şu portakallı keke çünkü gerçekten e, çok güzel kokuyor mutfak.
Tamam.
Bu çekiyor çünkü bunun altı <laughs> tabanda kaldı. Artık bunu götürmeyiz, yapacak bir şey yok. Bunu kendimiz yeriz evde. Bunu da götürürüz. Gece orada artık. Gittiğimizde bir çay demleriz. Hep birlikte, çünkü kuzenlerim de gelecek, dayımlar gelecek. Hep birlikte böyle bir keyif yaparız. Kurabiye yapımına başladım. Şimdi iki ölçüden yapıyorum yine kalabalık olacağımız için. iki yüz elli gram.
Hamurum da kabarmış.
Kabarmış mı anne? İyi olmuş. Şimdi iki yüz elli gram <laughs> margarini e, koydum. E, sıvı yağ, iki çay bardağı sıvı yağ koydum. Şimdi şurada e, kurabiyeleri çıkarttıktan sonra koymak, e, buna bulamak için şey yaptık. E, iki çay bardağı pudra şekeri, iki tatlı kaşığı da tarçın, bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı atmıştım. Bir çay kaşığı, bir çay kaşığı daha atayım. Şimdi bunu iyice böyle karıştıracağız. Bu fırından çıktıktan sonra kurabiyeleri koymak için olacak. Bu tarifi ben de ilk defa deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bu burada beklesin. iki yüz elli gram margarin, iki çay bardağı sıvı yağ attım. Şimdi bunun üstüne ceviz atacağım. Şöyle bir avuç. Şöyle bir avuç ceviz atıyorum. Sonra e, bir, iki çay bardağı da pudra şekerini içine atacağım. Annem de arkada şu an mutfağı toparlıyor. Çünkü o da hemen cevizli lokum iyice kabarmış. Siz de duydunuz zaten. Hamuru kabarmış. Hemen şey yapmaya başlayacak o da. Ben bunu hemen fırına atayım ki bir an önce o da cevizli lokumu yapmaya başlayacak. Evet. Şimdi pudra şekerimi de attım. Şimdi yani yaklaşık beş su bardağı e, un koymam gerekiyor. Ama tabii ben e, dikkatli koyacağım. Çünkü yine böyle bir bir keresinde kek yaparken öyle bir gazabını uğradım bir kere de atmanın. O yüzden bir kere atmak istemiyorum. Bunun cevizini de attım ama biraz az geldi. O yüzden şöyle biraz daha atayım. Şimdi bunu ununu elemem lazım. Şöyle bir su bardağını eleyeyim.
Bir su bardağı daha koydum. Şimdi bunu bir yoğurayım. Sonra tekrar ona göre şey yaparız. Un ekleriz zaten. Böyle ele yapışmayan, sıvı olmayan bir ama çok da tabii katı kuru da olmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Kurabiye hamuru. Hamurumuz hazır. Şimdi bunlara şekil verebiliriz.
Dur akıtıyor yine. Şey, dur ben yağ keseceğim.
Şimdi böyle şu şekilde şekiller verip yağ tepsiye dizebiliriz bunu.
Tereyağını çıkarınca koydum.
Hı hı.
Şöyle koy kenarlarını bastır. Var mı bir şey?
Evet, kurabiyelerimi hazırladım. Hatta bir tepsisini fırına attım. Böyle iki tepsi oldu. Küçüktü çünkü tepsiler, büyük te- tepsiler baklavada olduğu için küçükleri yaptık. Şimdi bir tepsi fırında, bir tepsisini daha sonra atacağım. Öyle şimdi bu beklerken, yani bunlar pişerken biz de cevizli lokumun e, sarma kısmına geçeceğiz. Hamur iyice kabardı. Hatta bayağı kabardı. O yüzden acele ediyoruz böyle bir an önce o kısma geçelim diye. Şimdi o kısma geçelim. Sarma kısmını göstereyim. Evet, biz şimdi cevizli lokum yapımına başlıyoruz. Şöyle cevizimizi kıydık. Şöyle hafif irili bir şekilde. Hamurumuz kabardı. Şimdi başlıyoruz.
Şimdi bunu böyle yağlayacağız önce tepsinin altını tutmaması için.
Evet.
Ondan sonra da hamuru sofrayı yağlayıp hamuru alacağım. Şunu. Yok değil.
Kendiliğinden.
Kendi elindenmiş. Ya esiyor ya rüzgar. Şuraya koysana anneciğim. Şimdi.
Hamur komple mi alacağız?
Yok kızım, bu komple alınır mı? Sen tutabiliyor musun sağlam?
Bir dakika dur, buradan bırak.
Biraz daha alayım.
Hamurumuzu da gösterelim.
Göstereceğim.
Şöyle birleyen <laughs> hamur. Kalabalığız diye çok yapıyoruz. Bir de misafirlere de ikram ediliyor bayramda gelen. Köyde adet bu. Şimdi yapıyoruz bakalım.
Elimizle mi açacağız anne böyle?
Evet. Elimizden açacağız anneciğim. Mecbur elimizden açmak zorundayız bunu. Böyle böyle yayacağız.
Şu şekilde tepsiye dizdik. Tepsi dolduğunda bunu fırına atacağız. Fırından çıktı. Şimdi hemen bunları böyle sosta şey şu karışım, pudra şekeri tarçın karışımında bir döndürüp şeye dizeceğim. Şöyle. Hmm, çok güzel koktu.
Ya, yarım saattir.
Evet, bu şekilde bunları şimdi ben hepsini yapayım. Buraya dizeyim. Sonra hızlı bir şekilde hazırlanıp işe gitmem gerekiyor. Geç kaldım. Daha sonra bakalım ilerleyen saatlerde tekrar görüşürüz. Ben işten çıktım, eve geldim, hazırlandım. Şimdi yola çıkacağız. Kardeşim e, iş yerini kapattı. O benden biraz daha geç geliyor. Onun hazırlanmasını bekliyoruz. O da hazırlansın, yola çıkacağız. Evde bayağı böyle bir telaşı var herkes ve kalabalık gidiyoruz. Herkesin işte valizi yok, işte eşyası, yaptığımız o işte lokumdur, sarmadır, baklava falan hepsi bayağı bir böyle şey e, telaşlandırdı bizi. Bir de kalabalığız çünkü Yiğit ve Kaduş da bizimle geliyor. Onlar da bize misafir olacaklar köyde. <laughs> Öyle. Bu videoyu da burada kapatayım artık. Sonra tekrar yeni bir video başlatırım. Ee, bayram videosunu da, yani bu gece köyde belki çekebilirsem yarın işte bayram kahvaltısı, kurban falan. Onları da bir sonraki videoya bırakayım çünkü bu çok uzadı artık. O yüzden bunu burada kapatayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Onun yemi suyu var mı?
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi herkese iyi bayramlar. Herkesin, tüm İslam aleminin bay- Kurban Bayramı mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.